Arkadaşlar merhabalar. Haftalık yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuz için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, günlerdir hatta bu düşüşten sonra 10.800 9800 bandı bizim için çok ciddi bir direnç hattıydı. Bu bölgeye şu düşüşten sonra ilk gelen tepki, sonra bu bölgede oyalanma ve sonra 5750-5800 hattına gelen bir tepki daha ve sonraki yönümüz burası. Maalesef 9800'ün üstüne atıp bu bölgede tutunmayı sağlayamadık. Ve geçen hafta %3,5'un üzerinde bir geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilmemiz şu an itibariyle güçlü destek hattımıza kadar geldi. Hatta buranın da altına sarktı diyebiliriz. Yani 9020 bölgesinden kapanış, 9000 bölgesinden kapanış can sıkıcı. Önümüzdeki hafta 3,5 günlük bir süremiz var. Bu 3,5 günlük süre içerisinde yukarı alırlar mı? İnşallah alırlar. Bu bölgeden daha önce vermiş olduğu tepkiyi inşallah verir. Çünkü tepki veremezse kıymetli dostlar, bu bizi şuraya kadar 9 8560 8600 bandına kadar ben aşağıda bir %4-4,5'luk bir marj açar arkadaşlar. Yani eğer 9000'in altına kapanışlar başlarsa bilin ki 8550 8600'e kadar bir geri çekilmeyi bunlar kafalarına koymuşlar. Peki asıl tehlike neresidir? Yani burada %3'lük 4'lük bir geri çekilmeyle kurtarır mıyız? İnşallah kurtarırız. Benim buradaki korkum şu kıymetli dostlar. Haftalık grafiği açayım. Şimdi biz burada çizimleri bir kaldıralım. Şimdi bizim son dibimiz burası bakın. Son dibimiz burası. Son tepemiz de burası bakın. Yani bu düşüşten sonraki haftalıktan bahsediyorum. Şimdi bizim tamamen sistemimiz biliyorsunuz Dow teorisi. Yani son dip son tepeye göre tüm hareketlerimizi yapıyoruz. İşte burada görüyorsunuz bir dip, bir tepe. Bakın tekrar yeni bir tepe yapmışız, dip yapmışız. Burada bir tepe yaptık. Bir dip yaptık. Bu işin sıkıntısını anlatıyorum. Yeni tepe yapamadık. Bakın buradan geri döndük. Şu son zirveye geçemedik. Şimdi burada arkadaşlar sistemi gördüğünüz zaman ne yapmışız? Her seferinde bak burada şu son tepe geçilmiş, hareket devam etmiş. Burada son tepe geçilip hareket devam etmiş. Ne oldu? Ne oldu? Burada son tepe geçilemedi kıymetli dostlar. Haftalıkta son tepe yani 11.300'ün üstüne atsaydı korkmayın derdim. 11.300'ün üstüne atsaydı korkmayın derdim. Şimdi de korkun diyorum. Neden korkun diyorum?
Şundan dolayı kıymetli dostlar, şu an için yapı haftalıkta sata dönmek üzere. Eğer 8500'ün altında bir kapanışlar gelirse kıymetli dostlar, burada haftalıkta yukarı yönlü hareket haftalıkta bitmiş olur. Haftalıkta sat vermişiz olur. Yani haftalıkta sat vermek de ciddi sıkıntılar yaratabilir. Yani bizi bakın şu yapıya bakın. Bakın bu tamamen haftalık grafik bakın. Bu haftalık grafik 1300'den beri bakın. 1300'den beri haftalıkta hiç sat vermemişiz. Böyle bir sıkıntısı var bu işin. Şuranın bu yönle bir sıkıntısı var. Bakın şuradan 1300'den itibaren baktığımız zaman her seferinde son zirveler geçilerek, son zirveler geçilerek hareketimiz devam etmiş. İlk defa burada böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Umarım bu dediğim gibi 8500'ün altına sarkan bir hareket getirmez. 8500'ün altı bizi ciddi sıkıntıya sokar. Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Onu da söylemiş olayım. Bakın burası haftalıktaki trendimiz. Haftalıktaki trend bu bölgede tutulma çabası vardı. Maalesef geçen hafta, yani daha öncesinden bir hafta biliyorsunuz trendin kırılması hangi zaman diliminden bakarsanız bakın o zaman diliminde iki kapanış gerektirir. Şurada arkadaşlar bakın şu haftalıklarda biz bu bölgeye temas, yani 1300'den gelen trend temas sağlasak da her seferinde üstüne kapanış yaptık. Geçen hafta tam sınırda kapattık. Bu hafta tekrar bu sınırı lave ederek buranın altına kapanış yaptık. Yani şunu söylüyorum. Bu hafta 9500'ün üstüne atabilecek bir hareket gelmezse şu trendler teknik olarak kırılmış kabul edilir. Onu söyleyeyim. Yani 1300'den 1400'lerden gelen trend teknik olarak bu da kırılmış olur. Haftalıktaki yapı çok çok kötü. Bu haftalık yapı çok çok kötü. Zaten bu trend de kırılmış olur. Bizim tek güçlü direncimiz kalır. O da 8500 hattı. 8500'ün altına umarım sarkma olmaz. Yani şu yatay trend benim için çok önemli değil. Yani önemli değil derken burası %50 önemliyse burası şu trend %100 önemli arkadaşlar. 8560 bandı. Yani siz buranın altında kapanışlar gelirse maalesef bu fincan kulp devreye girer. Bakın şuradaki fincan kulp teknik olarak devreye girer. Peki fincan kulp, onu da çizelim. Sonra da yani senaryonun ne kadar kötü olduğunu size göstermek istiyorum kıymetli dostlar. Bakın şöyle bir fincan, şöyle bir kulpumuz var bakın. Şu da bizim kulpumuz, pardon. Bu da bizim kulpumuz.
Bakın fincan kulpumuz bu. Yani bu fincan kulpu eğer gerçek anlamıyla çalıştırırlarsa arkadaşlar, bakın şu fincan kulpu çalıştırırlarsa bakın şurası bizim kulp hedefimiz. Kulp hedefimiz bizi nereye götürür onu da söyleyeyim. 6370, 6400'ler diyelim. 6400'ler kulp hedefi. Peki fincan hedefine? Fincan hedefi çok berbat arkadaşlar. Yani çizmeye korkuyorum ama olayın vahameti açısından mecburen çiziyoruz ve bunu da size söyleyeyim. Bu biraz daha aşağısını gösteriyor. Rakam olarak neresi dersek arkadaşlar 5900, yani 6000'in altına sarkma potansiyelimiz var. Yani bu kadar kötü bir durumdayız. 6000 rakamının altına sarkma potansiyelimiz var. Yapının tamamını çalıştırırlarsa. Ben bunu bekliyor muyum derseniz arkadaşlar teknik olarak gösterse de ben bunu beklemiyorum. Ancak çok önemli bir kriz anında veya o tür bir sıkıntı olduğunda bu 6000'in altına sarkmalar gündeme gelebilir. Burada bizim dikkat edeceğimiz tek nokta, takip edeceğimiz tek nokta 8500. Buraya kadar sarkmaları bir nevi bu yapı içerisinde makuliyet olarak kabul edip sıkıntı yok diyebiliriz. Ama 8500'ün altında kapanışlar gündeme gelirse bu sefer alttaki en güçlü destek noktasını size söyleyeyim. 7300 hattı. Evet, 8500 kırılırsa 7300'e kadar orada hızlı bir düşüş gelebilir. 8500'ün kırılımı 7300'ü hızlı bir şekilde getirebilir arkadaşlar. Daha da aşağıda 6400 ve 6000 hattı, 5900 hattı da teknik olarak hedefler arasında. Yani yukarı yönlü senaryo var mı? Şu görüntüye göre şu an için çok zor görünüyor. Yukarı yönlü senaryonun tek geçer noktası şurası. 9800'ün üstünde kapanışlar olursa. 9800'ü geçemediğimiz takdirde biraz önce aşağı senaryolarının hepsi gelme potansiyeli var. 9800'ü geçersek bir nebze olsun rahatlarız. Zaten şu bölgede bakın şurada bir de ters bayrak oluşturdular. Bakın şöyle bir ters bayrağımız var artık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani teknik olarak bu ters bayrağı çalıştırsalar bile bakın şurayı çalıştırsalar bile nereye geliyor ters bayrak arkadaşlar? 7000 bölgesi. Bakın şu ters bayrak çalışsa bile buralara gelir ki ters bayrak biraz zorlama olabilir. Çünkü bayrağın şu tarafı biraz daha uzun oldu. Bu olmazsa bile fincan kulp net bir şekilde kendinizde gördünüz. Haftalıktan net bir fincan kulp var artık. Benim korkum 8500. 8500'ün altı kapanışlar kesinlikle bizi ciddi sıkıntıya sokar diyorum. Yani burada 9800 yazdığımızda bazı arkadaşlar yani burada niye biz 9800 buradan mal almıyoruz da 9800 geçtikten sonra mal alıyoruz dediler.
Yani cesaretleri varsa mal alabilirler. Ama 8500'ün altına sarkarsa ciddi sıkıntı yaşarlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani burada alıp da %5'lik aşağıda bir marj var şu an için. %5'lik marj hisselerde %8, %10'a tekabül eder. Bazı hisselerde çok daha yukarı olabilir ama ortalama söylüyorum %8, %10 gibi bir geri çekilmeyi gerektirebilir hisse senetlerinde. BIST 100 hisselerinde diyorum yalnız bunu. BIST tümde bazı hisseler bir günde %10 çıkıyor. Bazı günler %10 tavan yapıp tekrar tabana geliyor. O hisseler için söylemiyorum bunu. Yani bir günde şu hattı şey yapabilirler. Ama 8500 normal BIST 100 hisseler için 8500'e geri çekilme hisselerde %5 ile 10 arası bir geri çekilmeyi getirebilir. Bunu da ilave etmiş olayım. Yani endeksle ilgili söyleyeceğimiz maalesef bu. Çok fazla iyi bir şeyler söyleyemiyorum. 9800'ün üstüne tutunmalar başlarsa ancak o zaman yukarı yönlü bir hareket gelir. Aksi halde burası sıkıntılı diyebilirim. Şimdi arkadaşlar geçen hafta biliyorsunuz dedik ki haftalıkta iyi olan hisselere bakacağız. Gerisine çok bakmayacağız demiştik. Şimdi burada geçen hafta içerisinde söylemiş olduğumuz hisseler vardı. Mesela AGS vardı ama AGS henüz benim istediğim kırılımı yapmadı. Özellikle burada 152-154 bandını geçerse burada hareket gelir demiştik ama AGS benim beklediğim hareketi yapamadı. Şeyde ne varmış? Başkent. Başkent'te bir yapısal bozulma yok henüz. Yani burada 30 bölgesi şuranın altına sarkmadığı sürece hala benim için güçlü. Şu yapı hala yön yukarı arkadaşlar. Bobet. Arkadaşlar Bobet'te de geri çekilme oldu. Sert bir geri çekilme hatta. Pazartesi bir tepki verdi. Bobet bu bölgede tutunursa ana yapıda henüz bozulma yok, onu söyleyeyim. Bu bölgede tutunma gelirse burada 33 hedef hala geçerli. Bu geri çekilmeyi inşallah onaydır diyorum. Yani çok daha aşağı sarkmaz. Onaydır. Ana yapı güçlü, onu söyleyeyim. Cante arkadaşlar bu kağıtı söyledim ama 185'i geçemedi. Çok güvendiğim bir kağıt değil. Bunu da söylemiştim geçen hafta. 185'i geçerse bence yine 230 hedefi, 230 hedefi gelebilir ama 185'i geçmedi. Ege Gübre geçen hafta Ege Gübre'yi özellikle arkadaşlar şu bölgede 74-75 bandında söylemiştik. Ege Gübre geçen hafta haftalıkta ne yaptı? %8'lik net bir yükseliş yaptı biz söyledikten sonra. Yani Ege Gübre'ye dikkat edildikten sonra %8'lik güzel bir çıkış yaptı ama bu hafta ne yapacak? Önemli olan o. Burada 81'in üstü olumlu. 81'in üstünde 82 bölgesinde tutunduğu sürece burada 109 hedefi geçerli.
Arkadaşlar Ereğli yapı güzel ama burada da kırılım gelmedi maalesef. Yani benim burada özellikle 25-26 bandının üstünü atarsa güzel demiştik. Burayı bir türlü kıramadı. Gedik de kıramadı. Yani hala benim için 8.75. Şurayı geçmesi lazım. Bunu söyleyeyim. Burayı geçmediği sürece yukarı diyemeyiz. Ama 8.75'i geçerse bu kağıtta hala ana yapı güçlü. İmams. Arkadaşlar İmams kırdı ama çok sert geri çekildi. Bu kağıt çok spekülatif. Onu da söylemiştik biliyorsunuz. Eğer 3.30 3.40'ın üstünde tutunursa 4.40 hedefi var ama bu kağıtta beni korkutan ne biliyor musunuz? Şu pinler beni korkutuyor. O yüzden çok dikkat edin derim. Koray arkadaşlar, Koray Gayrimenkul yapı çok güzel ama bir türlü 4'ün üstüne atıp tutunamadı. Bir pin attı. Bakalım bu hafta belki 4 üstü tutunursa arkadaşlar devam edebilir. Margün. Arkadaşlar Margün'de de ana yapıda bir bozulma yok. Yön hala yukarı. Burada önce 42, sonra da şurası hedef. 46 bölgesi. Bakalım bir devam gelecek mi ama şu mavi hattı mutlaka kırması lazım. Burayı kırarsa çok daha güçlü olur. Torunlar da aynı şekilde. Torunlarda temas var ama kırılım gelmedi arkadaşlar. Temas var, kırılım gelmedi. Yani 64-65'i geçerse 79 hedefimiz burada da geçerli. Türk Telekom çok güzel bir grafik vardı ama Cuma günü çok fena sattılar. Yani bu kağıdın speyi çok sakat, çok sıkıntılı. Yani bir düştüğü zaman 2-3 gün içinde %15, %18'leri, %20'leri görebiliyor. Ana yapı hala güçlü. Bu geri çekilme umarım 52'nin altına sarkmaz. Sarkarsa yapı bozulabilir. 52'nin altına sarkmadan dönerse inşallah devamı gelir. Bugün için arkadaşlar aslında geçen hafta dikkatimi çekmişti ama çok gittiği için bir geri çekilme olduğu için belki fırsat verir dedim ama vermedi. 38'lere kadar bir geri çekilirse bu BN'i değerlendirilebilir. Çünkü yapı güçlü. Bir geri çekilip tekrar dönerse belki 49'a gidebilir. BN güçlü duruyor arkadaşlar yapı itibariyle. Bir de bugün dikkatimi çekti. Taramada Büyük Şefler Gıda, bu yeni bir kağıt anladığım kadarıyla. Yani eğer burada 37-38 bandını geçerse burada da bir yukarı güçlü bir hamle gelebilir arkadaşlar. Yeni bir kağıt taramalarda karşıma çıktı. Grafik güzel duruyor. İnşallah devam eder. Grafikler şöyle. Kıymetli dostlar. Yani yeni grafik bir iki tane hisse var. Gerisi geçen haftanın devamı 10-12 hisse. Hisselerin içinde biliyorsun endeks geçen hafta %3,5'tan fazla geri çekildiği halde bu hisseler neredeyse saymış olduğum hisseler bununa göre çok güçlü duran hisseler de var. Ama geri çekilen hisseler de var.
%80 bu hisseler şeyden iyi. Hani endekse göre biraz daha güçlü durdularını söyleyebilirim. Hatta işte Ege Gübre gibi %7-8 giden kağıtlarda var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tür kağıtlar özellikle yönünü yukarı gitmiş, dönmüş kağıtlar endeks %3 düşerse, %3 düşerse bu kağıtlar %1 düşer. Endeks %1 yükselirse bu kağıtlar %3 yükselir. O yönüyle önemli. Yani endekse göre düşerken daha yavaş düşerler. Ama endeks döndüğü zaman da çok daha hızlı yukarı yönlü hareket yapabilirler. O yönüyle önemli. Onu söylemiş olalım. Yazmış olduğunuz hisselere bakmayacağım arkadaşlar. Konsept değişikliği yaptık demiştik. Durum bundan ibaret. Şimdi yazmış olduklarını hisse dışındakilerini bir dakika, hisse dışında yazılmış olanlara bir bakalım. Yani marketler için görüşünüz ne demiş? Yani Bimaş, yani Şok Market'te işlem yapmam. Şok Market biraz sıkıntılı ama Migros'ta Bimaş'ın grafikleri güzel. Ali Bey, Ercan Bey, Hüseyin Rahmi Bey, Ali İhsan Bey teşekkür ederiz. Yani Bimaş'ın grafiği değil de ben Migros'un grafiğini daha çok seviyorum bakın. Migros'un grafiği şöyle bakın. Migros'ta yani hazır aslında ama bu 590'ın üstüne tutması lazım. Tamam mı? Kardemir beni çok üzmüş. Ya Kardemir'de şöyle bir şey var. Yani Kardemir B bakın arkadaşlar çok ilginç. Kardemir B hedefine gitti. Bak şöyle Kardemir A pardon Kardemir A hedefine gitti. Bakın A hedefine gitti. B'nin grafiği de çok güçlü. Kardemir B de çok güçlü. Bakın Kardemir B de güçlü. Görüyorsunuz. Aynı hisse bunlar. Sadece imtiyazları farklı hisselerin. Bu biraz daha güçlü. Kardemir D'ye gelince en güçsüzü bu. Bak bu neredeyse dip yapacak. Görüyor musunuz? Yani neredeyse dip yapacak. Burada 21'in altı sıkıntılı bence. Yani 21 altı kapanışlarda ciddi sıkıntı yaratabilir. Gani Bey, Ahmet Bey teşekkür ederiz. Yani gübreye bakalım. Hepsine bakmayacağım çünkü. Olumsuz görüyorsunuz. Gübre net bir şekilde artık burada aşağı dönebilir bak. Çok kötü bir yapısı var. 233'ün altı negatif bence. İhsan Bey teşekkür ederiz. Her şey hikaye, oyuncular ne isterse oluyor. Nuri Bey öyle demiş.
Sonuçta oyuncular götürecek kağıdı. Yani onların söylediği oluyor sonuçta. Ekonomi kötü olsa isterlerse götürürler. Nuri Bey'in dediği gibi. Kemal Durmuş, teşekkür ederiz. Hafif Güneş ne demiş? Adaletsizliği ve güvensizliği bilançoları solda sıfır bırakmadım yani diyesim geldi demiş. Tabii her şey var arkadaşlar. Yani sadece bilançolar değil, diğer konular da önemli. Yani hukuk konusuna Habib Bey vurgu yapmış. Hukuksuzluklara vurgu yapmış. Yani her şey şu anki fiyatların içinde var. Bilançolar, ekonomik bozukluk. Ama şunu söyleyeyim. Bir önce arkadaşımızın Nuri Bey'in söylediği gibi bunlar sadece satış için fırsat olarak kullanılıyor. Yani ekonominin kötü olması da, hukuksuzluk da, diğer konularda ne dersek diyelim adına, bunların hepsi oyuncular ben yukarı almak istiyorum diyene kadardır. Grafikler şu an için hepsi yönleri aşağı. Büyük grafiklerin, özellikle büyük hisselerin onlar yönlerini yukarı çevirmediği sürece dönme şansımız yok. Ama bir gün bakarsınız hiçbir şey olmamış gibi takır takır yukarı alırlar, onu söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonraki hareketlere dikkatin öncesinden mevcut iktidar kazanırsa şöyle kötü böyle kötü, hatta Kılıçdaroğlu'nun anketlerde öne çıkacağı fiyatlanmıştı bir ara. Cuma, Perşembe Cuma %10 yapmıştık anketlerden dolayı. Pazartesi günü düştü, ikinci tura kalmıştı seçim. İkinci tura kaldı. Pazartesi o Perşembe Cuma ki %10-13'lük yükseliş yaptı çünkü iki günde. Onu tekrar verdi. Bir sonraki hafta rally yaptık. Yani Cumhurbaşkanı seçiminden sonra da rally başladı. Yani şunu söylemek istiyorum. Şey değil. Oyuncular bunu ne zaman isterse o zaman çıkarırlar. Bunların hepsi aslında teknik anlamda hikaye. Biz sadece grafiklerden dönüş zamanlarını tespit etmeye çalışıyoruz kıymetli dostlar. Yoksa istedikleri zaman yukarı götürüyorlar. Onu söyleyebiliriz. Hocam yaptığınız analizleri bizlere de atarsınız. Yani hepsini atamıyoruz Ali Rıza Bey. Bazılarını burada size atıyoruz. Yani haftada bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Süleyman Bey teşekkür ederiz. Cihan Öztürk. Selamlar Cihan Bey. Evet Mehmet Demet, yeni format güzel. Haftalık bakıyoruz. Hisse de bakmaya çalışıyoruz. En azından benim önerdiğim hisseler oluyor.
Teşekkürler Hacı Hüseyin Bey. Semih Bey demiş ki hocam merhaba, biriktirme dönemi demiş. Semih Bey'e katılıyorum arkadaşlar. Yani bu sonsuza dek böyle gitmez. Bir şekilde bir yerden döneceğiz. Belki yani 8500'e döneceğiz. Belki biraz daha aşağıdan, onu bilemiyorum artık ama eninde sonunda döneceğiz yani. Pandemi dönemini hatırlayın. 1200'den 800'e gelmiştik. 3'te 1 arkadaşlar. 3'te 1 düşüş oldu. Sonraki gelen rally 2-2,5 katı gitti. Ülke Hanım, Bülent Yıldırım, Kudret Bey, teşekkür ederiz. Tahsin Bey, Çanakkale'ye selamlar. Yusuf Ardal, teşekkür ederiz Yusuf Bey. Teknosa, arkadaşlar Teknosa ya, ben Teknosa'dan uzak durun diyorum. Bilmiyorum siz kendiniz bilirsiniz ama ben bu kağıtta ne işlem yaparım? Yani böyle bir işlem şekli yok. Şimdi şuraya gelince arkadaşlar söylediler ya burada niye almıyoruz hocam? Dedim ki yani şu hareketleri gördükten sonra ben bu hisseden uzak dururum. Çünkü bunun speyi biraz sıkıntılı. Şu hareketlere bakın. Ne yaptı? Arkasından tak verdi. Sonra tak aldı. Şimdi dip yaptırıyor. Yani 40'tan alan %50 zarardı arkadaşlar. Gidecek diye alan. Yani niye Teknosa? Sabancı'dan ile alacaksınız. Başka bir sürü şirketi var bence. Anlatabildim mi? Yani batacaksanız gidin Sabancı Holding'in kendisine batın. Yani şu düşüşü Sabancı Holding'de %40 düşüş görmezsiniz. Zaten %40 düşerse Sabancı Holding ülke batmış demektir. Ama Teknosa'da görürsünüz. Ha yükselirse de sıkıntı. Ama yani Teknosa'da işlem yapmayı şu hareketlerden dolayı ben çok tavsiye etmiyorum. Ne zaman döneceği, nereye döneceği, bilançosu iyi mi kötü mü onu bilmiyorum ama şu hareketler beni korkutuyor. Dolayısıyla o yüzden uzak durun diyorum. Şunu yakalayabilen kazanmıştır ama şu düşüş fena can yakar. Aynı şekilde burada da fena can yakar ve şimdi kedi yürüyüşü diyorlar buna. Bu dönüş yapacaktır mutlaka. Ben buna inanıyorum şu düşüşte ama nereden onu bilemiyorum. Her gün kırmızı. Yazık yani. Tamer Bey demiş ki düşüş trendinde desteğe geldi diye alınmaz. Bunu bilen tahtacı en çok bu bölgelerde mal dağıtır. Destek yükseliş trendinde anlamlıdır. Çok düştü buradan döner demeyin üzerler demiş. Düşüş trendinde desteğin kırılma ihtimali daha yüksektir. Yön aşağı çünkü demiş. Evet arkadaşlar, bizim sistemi Taner Bey çok güzel ifade etmiş. Elmas falan değil. Mustafa Bey gübre fabrikalarında elmas mı var demiş. Bir önce baktık. Yani gübrede sıkıntılı bir yere gelmiş Mustafa Bey. Çok dikkatli olun bakın. Şurası kırılırsa 233'ün altı burada yön tamamen aşağı dönmüş olur. Bakın tamamen tekniğe göre söylüyorum. Bakın şöyle. Şu son zirve dip, yeni zirve yapamamış şu.
Dolayısıyla 233'ün altı negatif. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.